Gelinen aşamada Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tek taraflı olarak bin dokuz yüz altmış dörtte yüz seksen altı nolu kararla güya adanın tek temsilcisiymiş gibi o şekilde tanıyor olması ama hukuku temelden yoksun. Bilahare Rumların Annan Plan'dan sonra hayır demelerine rağmen Avrupa Birliği'ne tek taraflı olarak yine hukuktan yoksun alınmaları, bütün bunlar bizim mücadelemize güç katmıştır. Ve şu anda gerçekten bunu bütün ekranlardan bizi izleyenlere de buradan seslenmek istiyorum. Bütün bunlar bizim egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan iki devlet modelimizin, formülümüzün gerçekten altyapısını oluşturmaktadır. Dolayısıyla bu ülkede de benim bazı muhaliflerim, Sayın Bakanım, işte iki devleti söylüyorsun, iki egemenlikten bahsediyorsun ama altını doldurabiliyor musun dediklerinde işte kendilerine cevaplarım bol boldur. Devlet, egemenlik, halkın mücadelesi, yapılan çalışmalar, fırsatların karşı tarafın bizim göstermiş olduğumuz bütün iyi niyette yoksun olarak cevap verememesi, bütün bunlar bu yapının altyapısını oluşturmaktadır. Çünkü alternatif yok. Alternatif eğer başaramazsak kendi devletimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirmesidir. Ve bu anlamda da ben Sayın Bakanıma da, Türk hükümetine de, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyorum. Çünkü yolumuz doğru yoldur. Eğer bir netice alınamazsa, ki biz hep bunu da söylüyoruz, konuştuk da, müzakereden kaçmayacağız. Ancak söylediklerimizin de arkasındayız. Yani artık federasyon konuşması yoktur. Dediğim gibi egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan iki devletin son elli yıldır Kıbrıs Türk halkı kendi devleti, ilk geçici Türk yönetimi, sonra kalıcı Türk yönetimi, sonra otonom Türk yönetimi, sonra Kıbrıs Türk Federe Devleti, sonra bin dokuz yüz seksen üçten sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, şu anda Doğu Akdeniz'de sizin verdiğiniz kutsal mücadele, yani Kıbrıs eski Kıbrıs değildir, Doğu Akdeniz eski Doğu Akdeniz değil, köprünün altından çok sular geçmiştir, enerji kaynakları meselesi vardır, egemenlik meselesi vardır, güçlü bir Türkiye vardır ve dolayısıyla bunlar işte bizi bu noktaya getirmiştir. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değerine değer katmıştır, yücelmiştir, yükselmiştir, statüsü daha da değer kazanmıştır. Zaten onun içindir ki benim buraya bile hep geliyorlar, hep dinliyorlar, hep değerlendiriyorlar ve toplantılara çağırıyorlar. Çünkü o kadar önemli bir yerde bu mücadeleyi veriyoruz. Ama bizim omuzlarımızda binlerce şehidimiz ve bu kutsal emaneti bizlere bırakan çok yürekli insanların yürekli mücadeleleri vardır. Ve arkamızda seksen beş milyona yakın bir Türk ulusu vardır. Biz hep birlikte bu mücadeleyi veriyoruz. Yolumuz yoldur, gönlümüz birdir, yüreğimiz hep birlikte atmaktadır ve dolayısıyla başaracağımızdan benim hiçbir şüphem yoktur Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ederim. Başka bir izaha gerek var mı? Sayın Cumhurbaşkanımız gayet güzel bir şekilde e, izah ettiler. Sağ olsunlar. Biz bir daha federasyon için müzakere etmeyeceğiz dedik. O nedenle federasyon için müzakereye başlamıyoruz, nokta demiyoruz. Gerekçeleriyle anlatıyoruz. Yani olmayacak bir şeyi müzakere etmenin bir faydası yok. elli iki sene neden olmadı? elli iki sene olmayanın yarın olacağının garantisi ne? Var mı? Yok. Şimdi Rum tarafı, efendim ben siyasi eşitliği aslında kabul edebilirim dedi, dedi örneğin. Crans-Montana'da olduğu gibi öncesinde de bazı konuları kabul etmişti. Crans-Montana'da olduğu gibi o konularda geri adım atmaya başlarsa ve sonra gelip bana aslında iki devletli çözüm en iyi çözüm derse ne diyeceğiz? Ne zaman o noktaya kadar kaç yıl kaybedeceğiz? Tahammülümüz var mı? Artık zaman kaybına tahammülümüz yok. Gerçekçi olmamız lazım. Bazıları diyor ki efendim diyor iki devletli çözüm, yani burada K K T C'de de görüyoruz. Başka iki, tabii Rum tarafında da farklı görüşler var. Ee, onu da takip ediyoruz, görüyoruz. Olabilir. Ama sonuçta yani Anastasiadis'in de iki devletli çözüm istediğini ben çok iyi biliyorum. İşte geçenlerde Başpiskopos'un da açıklamaları e, oldu. Yani sadece bana söylemedi, herkese söyledi. Ama biraz önce söyledim ya, bizim farkımız biz her yerde aynı şeyi söylüyoruz. Dürüst ve ilkeli. Uluslararası toplum da olmayacak bir şeyi dayatamaz, dayatmamalı. B M Güvenlik Konseyi'nin kararları değişmeyecek şeyler değil ki. Yarın burada müzakere, gayri resmi toplantıda herhangi bir konuyu, yani konuda müzakereye başlayacaksak ona göre B M Güvenlik Konseyi de ve Genel Sekretere yetki verebilir ve kararını pekala değiştirebilir. Yok efendim biz böyle istiyoruz, illa böyle olacak diye kimse ne K K T C'ye ne Türkiye'ye dayatamaz. Hatta Rum kesimine de böyle bir dayatmanın olmaması gerekiyor.
Efendim son soru hakkı bende kaldı galiba. Ee,
Nereden biliyorsunuz? Belki vardır.
arkadan işaret ediyorlar efendim.
Öyle mi?
Devam, devam.
Evet. Şimdi efendim benim Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na bir sorum olacak. E, iki sorum var aslında. Birincisi Doğu Akdeniz Gaz Forumu ile ilgili olarak Fransa'nın bir talebi vardı üye olmak. Amerika Birleşik Devletleri de gözlemci olarak katılmak istedi. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyoruz. Bir de e, efendim eğer beş artı bir tüm taraflar anlaşırsa, Mart ayı başlarında dediniz ama özellikle yer konusunda da galiba bu koronavirüs önlemleri sıkıntı yaratıyor. E, kafanızda şekillendi mi ya da somutlaşıyor mu? Nerede olacak ve ne zaman olacak?
beş artı bir B M toplantısında tabii ev sahipliği yapacak olan B M'dir. Genel Sekreter Guterres'tir. Onların kafasından New York geçiyor. Ee, ama New York'ta da pandemi sebebiyle e, kısıtlamalar var. E, Cenevre olabilir, Viyana olabilir. Şimdi artık İstanbul'da B M'nin e, bölgesel merkezi olmaya başladı ama İstanbul'u sanırım e, diğer e, ülkeler ya da e, Rum tarafı kabul etmeyebilir. Dolayısıyla B M'nin ofisi olan herhangi bir ülke olabilir. Biz tabii Avrupa'da olmasını e, tercih ederiz. Daha yakın diye. Ama Genel Sekreterin aklından geçen New York'tu. Ama pandemi şartlarında bu fikir değişir mi göreceğiz. Daha henüz e, tarih ve yer konusunda görüş alışverişleri var. Kesin bir karar yok. Şimdi Doğu Akdeniz Forumu'ndan, Gaz Forumu'ndan bahsediyorsunuz. Biz daha önce de söyledik. Bir kere daha buradan çok net bir şekilde söylüyorum. Türkiye'nin olmadığı ve Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarının yok sayıldığı hiçbir forum, platform geçerli değildir. Bunun geçerli olmadığını bugüne kadar diplomaside de gösterdik, sahada da gösterdik. O yüzden kim gözlemci olur, kim katılır veya kim ondan sonra bunun işin içinde olur, olmaz onu bilemeyiz. Ama Türkiye ve K K T C'nin olmadığı bir platformun geçerliliği yoktur. İşte o nedenle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tüm ülkelerin, hatta şirket olan ülkelerin de katılacağı çok taraflı bir Doğu Akdeniz Konferansı forumu teklifinde bulunmuştur. Biz herkesle diyoruz ki oturalım, konuşalım, hakça paylaşım olsun diyoruz. Ama bizi dışlayan, bizi yok sayan girişimlerin bir hükmü yoktur.